Ergün Diler, İstihbarat Savaşı. Bizim devletin ketumluğundan mı nedir bilemem ama çok şeyi bilmiyoruz. Koca bir devletin, koca bir sistemin kendisine saldıranlarla nasıl mücadele ettiğini ıskalıyoruz. Dedim ya, devletimiz renk vermiyor. Dün yazmaya çalıştım ama eksik kaldı. Rahmetli Özal, MİT'in kabadayı olarak tanınan isimlere Fransa'da görev vermesinden sonra karşısında Asala'nın değil Fransız devletinin olduğunu anladı. Özal, Batılıların diliyle konuşmayı çok iyi bilirdi. Hiç uzatmadan savaşmak istiyorsanız savaşırız dedi. Arkasından ise Airbus dosyasını açtı ve Türk Hava Yolları Airbus'la tanıştı. O tarihten sonra Asala hızla tükenişe doğru yol aldı. İşte eksik kalan yer de tam burasıydı. O tarihte Asala'nın en kuvvetli ve akıllı iki lideri Atina ile Selanik'te yaşıyordu. MİT bunu öğrendiği an harekete geçti. İnanılmaz bir plan yapıldı. En iyi MİT ajanları bu göreve verildi. Hani adamlar Münih filmi çekiyor ya, kendilerini anlatsınlar diye MİT'in operasyonu bunlara gölgede bıraktı. MİT iki elemanı iki hedefe yönlendirdi. Her ne olursa olsun Fransa ile sorun çözülecek ama iki liderin hayatta kalmaması da şarttı. Ankara böyle düşünüyordu. Sınırı tersten geçen iki MİT görevlisi hedeflerine akıllıca ve sessizce yaklaştı. Günlerce yapılan alan araştırmasını atlıyorum. Asala liderlerinin hangi günlerde kiminle ne yaptığı, ne konuştuğu, ne yiyip içtiğine girmiyorum bile. Her şey ortaya çıktıktan sonra asıl lider için emir geliyordu. Zaten hazırlıklar da bittiği için geri sayım başladı. Hedef tren istasyonunda bekliyordu. Tabii MİT görevlisi de hemen yanında. Tren duruyor, kapılar açılıyor ve Asala'nın lideri kalabalık bir vagona oturuyordu. Güvenliği elden bırakmıyordu yani. Tren hareket ettikten sonra da sık duraklar nedeniyle vagonda hareketlilik hiç eksik olmuyordu. Son noktanın nerede konulacağını hesap eden görevli önceden belirlediği istasyona gelinmişken kimseler görmeden silahını çıkarıyor ve şaşkın bakışlar arasında büyük soğukkanlılıkla tetiği çekiyordu. Yıllarca Türk diplomatlara tuzak kurup ölüm kusanların lideri artık cansız bir şekilde koltuğunda oturmaktaydı. Vagondakiler şaşkınlığı atamadan gözü kara Türk hemen atlayıp izini kaybettirdi. Ancak arkasında koca bir orduyu görünce Türk köyüne sığındı. Daha sonra çok iyi dost olacağı o kişi kendisini sakladı. Ancak çok geçmeden Fransız istihbaratının baskısıyla Yunanistan istihbaratı köyü çevirdi. Bütün yollar tutuluyor, bütün evler aranıyordu, geriye tek çıkış kalıyordu ancak o da çok riskliydi. Ama yapacak başka da bir şey yoktu. Üzerinde hiçbir belge, doküman, silah tutmayan görevli kendini Meriç'e bıraktı. Tüm gece o soğukta yüzerek Edirne'ye geldi. Sahile çıktığında can verecek gibiydi. Zaten bulunduğunda öldü denilerek hastaneye kaldırıldı. Baygın bir vaziyette. Kendine gelmesi günler aldığı için kimse onun özel görevli bir Türk olduğunu bilemedi. Fransız ve Yunan istihbaratının aradığı ismi Türk istihbaratı da arıyordu. Ama hiç kimse bulamıyordu. Kimliksiz Türk iyileşince operasyon açığa çıktı ama o vagon Fransızların Asala'yı boşaması için yeterli sebepti. İki kurşun da Asala bitmişti.
Peki bizimkiler iki lidere nasıl ulaşmıştı? Bu da film konusu. Dedim ya, devlet pek çok şeyi bilir. Eğer içeriden satılmamışsa bir şeyi atlamaz. Bakın takvimin bugünkü manşetinde Aydın Bey'in malum yapının CHP'nin destek verdiği görülmeyen koalisyonla barajı aşmasını istedikleri HDP var. Demirtaş'ın lideri olduğu parti tabii ki Türkiye Partisi. Tabii ki Türkiye gerçeği. Buraya kadar normal ama bu partinin, yani hep birlikte barajı aşması için çaba gösterilen partinin başkanının abisi Kandil'de ortaya çıktı ki önceki genel başkandı. Yani sıradan biri değildi. MİT operasyonunu hatırlayın. KCK'nın içine adam soktu diye MİT'e saldırıldı. Emre Taner, Afet Güneş ve Hakan Fidan alınacaktı. Sebep terör örgütüne adam yerleştirmek. Dünyada bütün örgütler içeriden yıkılırdı. Birinci adam olmuyorsa ikinci, o da olmuyorsa üçüncü adam devşirilirdi. Ya da oraya kendi adamının çıkması sağlanırdı. İstihbarat teşkilatları bunun için vardı. Dün MİT'e KCK'ya adam soktu diye saldıranlar şimdi Diyarbakır'da KCK ile yan yana görülmekteydi. Onlar aşağıda iş tutarken birileri de yukarıda, yani Kandil'de boş durmuyordu. Elde silahla Selahattin Demirtaş'ın nerede olduğunu bilmediği abisini fotoğraflıyordu. Dedim ya, devleti hafife almayın. 16 devlet sandalyede kurulmadı. Rahat olun. Geçen gün sanırım bizim kanaldaydı. 27 Nisan muhtırasının belgeseli. Tam izleyemedim ancak bakabildiğim kadarıyla yine işin rengini veremiyorduk. Birileri iyi niyetle konuşuyor ancak ana fikri söyleyen çıkmıyordu. Benim üstüme vazife değildi ama yine de konuya dahil olmak istedim. Evet, 27 Nisan muhtırası çok çirkin ve şiddetle karşısında durulması gereken bir olaydı. Yapılmaması gerekiyordu. Kararı alanların sonuç alamayacaklarını hesap etmesi gerekiyordu. Olmadı. Gece yarısı muhtıra yayınlandı. Peki neden? Hiç konuşulmaz ama benim gördüğüm kadarıyla ordu içindeki bir güç Abdullah Bey'i istemiyordu. Muhtıra Sayın Gül'e karşıydı. Son günlerde çok sık duyar oldum. Abdullah Bey'i sessiz sananlar çok yanılıyordu. Sadece nerede ne yapması gerektiğini çok iyi biliyordu bence tabii. O dönemde de böyle oldu. En sert tepkiyi vermekten hiç çekinmedi. Çok kararlıydı. Belki yanılıyorum ama muhtıra Abdullah Bey'e verildi. Kendisi de gereğini yaptı. Abdullah Bey'den söz etmişken Tayyip Bey'e geçelim. Belli grupların hukukun alt üst olduğu Erdoğan'ın kendi hukuk sistemini kurduğunu falan yazıyor çiziyor. Rasyonel olarak kimsenin bunu yapma ihtimali yok. Bu bir. İkincisi ise Tayyip Bey'in en zayıf olduğu yer hukuktur. Garip bir söz ama konuşulduğu için bu saptamayı yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan ve kapatma davalarını düşünün. 17 ve 25 Aralık'ı düşünün. Hep hukukla vurulmak istendi. Neden? Çok güçlü olsa buradan gelebilirler miydi? Haksız mıyım? Malum yapıyla ilgili uzun zamandır yazmıyorum. Yazmama gerek yok. Herkes her şeyi yanlış anlıyor. Alınganlık yapan çok temiz insanlara üzülüyorum. Bu nedenle uzak duruyorum ama son olayı gördünüz. Hakim Silivri Savcı üçgeninde bir şeyler yapıldı edildi. Herkes bu kareyle ilgilenirken ben gülüyordum. Neden mi? Gezi, 17 Aralık, 7 Şubat gibi operasyonları bunların kendi başlarına yapamayacağı ortaya çıktı da ondan. O kadar acemiler ki insan bastığı yerden izini siler en azından.
Yok, acemi mangası tek başına sonuç almaya çalışıyor ama olmuyor. Üst akıl tatilde sanırım. Dışarıdan gelenlere eksiksiz itaat edeceklerine biraz akıllarını kullansalardı iyi olurdu. Bugünlerde lazım oluyor işte. Biraz da dışarı çıkalım. Biliyorsunuz Beyaz Saray'a 50 kilometre uzaklıktaki Baltimore karıştı. Siyahların polise isyanı nedeniyle ortalık toz duman. Ne oldu peki? Cevap Amerika'da değil, Fransa'da. 1 Ocak'tan beri Fransa istihbaratı kendi ülkesinde terörist avında. Camiler kundaklanıyor, Müslüman mahalleler ateşe veriliyor, göçmenler zarar görüyor, siyah tenliler ölüyordu. Fransız istihbaratı çalışmalar sırasında doğrudan CIA mensubu olan isimleri enseledi. Devletler arası hukukta karşılıklı ilkeler vardı. Sen karıştırırsan ben de karıştırırım. Öyle oldu, bu kez Amerika'da Baltimore karıştı. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Artık savaşlar istihbarat örgütleri üzerinden yapılıyordu. Fransız istihbaratı siyahları yine ayaklandırdı. Herkes evinin içinde zorlanıyordu. Dönem bu dönem. En güçlü olduğun yerde aslında en zayıftın. Fransa Amerika'ya bunu öğretiyor. Fransa mı? Karışacak. Hem Paris hem Afrika'daki uzantıları. Kural değişmez. Bir de Çin'e gidelim. Çin Komünist Partisi Merkezi Disiplin ve Denetleme Komisyonu, Çin'in en büyük 500 şirketi listesinde birinci sıraya oturan petrol devi Sinopec'in genel müdürü Wang Tianpu'yu ciddi disiplin ihlali yaptığı gerekçesiyle soruşturma açıldığını duyurdu. Peki Tianpu'nun suçu neydi? Basit, şirketin en özel bilgilerini İngilizlere vermek. Bu kadar da değil üstelik. Sırada 14 CEO daha var. Ergün Diler, Takvim.